Sayın izleyiciler, Amerikan Senatosu Dış İlişkiler Komisyonu Salı günü Amerika'nın Ankara Büyükelçiliğine aday gösterilen Frank Ricciardone'nin atanmasını gündemine aldı. Büyükelçi Ricciardone oturum sırasında yaptığı açıklamalarda Türk-Amerikan ilişkilerinin önemine vurgu yaptı. Bu iki ülke arasındaki işbirliğini pekiştirmek için çalışacağını söyledi.
Turkey remains, as ever, a key ally and strategic partner of the United States and an important member of the NATO alliance.
Türkiye, Amerika'nın önemli bir müttefiki ve stratejik ortağı olmaya devam ediyor.
It is also a member of the G20, with one of the fastest growing economies in the world.
Türkiye, NATO ittifakının önemli bir üyesi. Başkan Barack Obama, nüfusunun çoğunluğu Müslüman, hukukun üstünlüğü ilkesine saygılı, laik ve demokratik bir devlet olan Türkiye'nin hem bölgesinde hem dünyada karşılıklı anlayışın ve istikrarın şekillendirilmesinde önemli bir rol oynayabileceğini takdir ediyor.
Noting Turkey's history as a majority Muslim nation and as a secular democratic state that respects the rule of law, President Obama has cited Turkey's critical role in helping to shape mutual understanding and stability not only in its neighborhood, but around the world.
Büyükelçi olarak atanırsam ortak hedeflerimiz doğrultusunda Türk-Amerikan işbirliğini pekiştirmek için elimden gelen her şeyi yapmaya kararlıyım.
If confirmed as ambassador, I will do everything possible to reinforce Turkish-American cooperation in support.
Bu akşamki yayınımızda Amerika'nın yeni Ankara Büyükelçisi olması beklenen Büyükelçi Frank Ricciardone'nin Senato'daki açıklamalarını değerlendireceğiz. Stüdyo konuğumuz Washington'daki Amerikan İlerleme Merkezi uzmanı Michael Werz. Welcome, Michael Werz. Thank you.
Hoş geldiniz Sayın Michael Werz.
Thank you.
Ben teşekkür ederim.
Ambassador Ricciardone spoke about how important U.S.-Turkey relations was and that he would, in fact, work to reinforce the relationship.
Büyükelçi Ricciardone, Türkiye'nin Amerika ile ilişkilerinin ne kadar önemli olduğundan bahsetti ve aynı zamanda açıklamalarında bu ilişkilerin daha da güçlendirilmesi için çalışacağını söyledi.
Is this relationship in need of reinforcement?
Acaba bu ilişkilerin güçlendirilmesine bir ihtiyaç var mı?
I think it is not in need of reinforcement. It is in need of a certain redefinition, which has to do with the fact that after the end of the Cold War, the region where Turkey is located and Turkish society have changed to such a dramatic degree that Turkey has taken over a much more important and a much more vigorous role, extending its diplomatic effort, but also becoming a real stakeholder in the region.
Aslında bana kalırsa güçlendirilmesinden ziyade yeniden tanımlanması gerekiyor. Aslında Soğuk Savaş'tan sonra bölgeyi değerlendirdiğinizde Türkiye'nin nerede olduğu ile ilgili, konumuyla ilgili bir konu bu. Yani toplum, Türk toplumu gerçekten çok ciddi bir şekilde değişti o dönemden sonra ve giderek daha fazla rol oynamaya başladı. Hem diplomatik anlamda çabaları çok önemli hem de bölgede önemli hissedarlardan birisi haline gelmeye başladı Türkiye.
So I think the United States has to rethink and redefine its relationship with Turkey because Turkey has become so much more important.
Dolayısıyla Amerika'nın Türkiye ile ilişkilerini yeniden değerlendirmesi, yeniden tanımlaması gerekiyor.
And I think the Obama administration has clearly shown that they are disposed to do so.
Çünkü Türkiye giderek daha da fazla önem kazanıyor.
When the president visited Turkey on his first trip over to Europe, there was a clear signal that Turkey is very high up on the agenda.
Başkan Obama da zaten bunu yapmaya çalışıyor. Avrupa'ya yaptığı ilk ziyaret sırasında Türkiye'ye de uğraması Türkiye'nin gündemin üst sıralarında olduğunu göstermişti aslında.
The fact that one of the most experienced U.S. ambassadors is now being stationed in Ankara, a guy that knows the region, speaks the languages, has extensive experience in Iran, in Iraq, Jordan, Syria, and Turkey itself, shows how important this relationship is, and I think it's on the right path.
Şu ana kadar ki en önemli, en deneyimli büyükelçilerden birisinin Ankara'ya gönderiliyor olması gerçekten çok önemli. Irak'ta, Ürdün'de, Suriye'de deneyimleri olan böyle bir insanın gönderiliyor olması zaten ilişkilerin doğru bir noktada olduğunu gösteriyor.
Mr. Werz, let's talk about these issues.
Sayın Werz, isterseniz bu konulardan biraz bahsedelim.
That one of them was Iran, what the senators brought up during the questioning to Ambassador Ricciardone.
Bunları biraz açalım. Bunlardan birisi İran'dı. Senatörler Büyükelçi Ricciardone'ye bu soruları da ilettiler.
Let's watch what Ambassador Ricciardone said on the no vote on the Iran sanctions resolution, and then we can talk.
İsterseniz önce bu açıklamalarını izleyelim, sonra devam edelim.
Perfect.
On the vote on UNSCR 1929, President Obama has called it unfortunate.
1929 sayılı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi tasarısının oylaması konusunda Başkan Barack Obama talihsiz ve üzüntü verici ifadelerini kullandı.
We expect Turkey to use its influence. We hope that Turkey uses its influence in the region in ways to persuade Iran that has no Alternative to the diplomatic track that is going on with the five members Security Council plus Germany and the IAEA.
Biz Türkiye'nin nüfuzunu kullanmasını bekliyoruz. Türkiye'nin bölgedeki nüfuzunu kullanarak Güvenlik Konseyi'nin 5 daimi üyesi Almanya ve Uluslararası Atom Enerji Dairesi ile yürütülen diplomatik sürecin dışında bir alternatifi olmadığı konusunda İran'ı ikna edeceğini umuyoruz.
We can expect that Turkey would do that. We are reassured that even after that vote, which was so disappointing, Turkey in unqualified, unequivocal terms expressed its commitment to uphold the Security Council decision as a matter of international law.
Ancak bizi hayal kırıklığına uğratan oylamadan sonra Türkiye'nin uluslararası hukuk çerçevesinde Güvenlik Konseyi kararına uyacağını kesin suretle açıklamasını da güven verici bulduk. Bizim için esas nokta o. Bu bizi cesaretlendirdi.
Michael Werz, the ambassador said, unfortunate and disappointing regarding the no vote of Turkey.
Sayın Werz, Büyükelçi açıklamasında bu talihsiz ve üzüntü verici ifadelerine değindi.
Can you elaborate on the thinking in Washington?
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Türkiye'nin hayır demesiyle ilgili bu açıklamayı yaptı.
How serious for the U.S. was this no vote?
Acaba Washington ne kadar ciddiye aldı bu hayır oyunu?
This no vote of Turkey and Brazil in the UN Security Council was a serious setback and has caused problems because Turkey would have had the option to abstain from the vote, and as far as we understand, that was actively discussed and think about the next steps.
Bu hayır oyu gerçekten önemli bir engeldi ve mutlaka sorunlara yol açtı. Çünkü Türkiye çekimser kalabilirdi bu oylamayı. Batı'yla daha yakın iletişim içerisinde olması gerekiyor bundan sonraki adımlarında.
Where we are, and that's frequently discussed in Washington, was the deterioration in relations between Turkey and Israel.
Ki bir başka konu daha var. Çok sık bir şekilde tartışılıyor Washington'da bu. O da Türkiye ile İsrail arasındaki ilişkilerin zedelenmiş olması.
Senators brought that up at Ricciardone's hearing.
Hem senatörler bunu gündeme getirdiler hem büyükelçi gündeme getirdi.
Let's see what he had to say with respect to Turkey-Israel relations in opening comments.
İsterseniz bu açıklamaları da şimdi izleyelim.
On Israel, likewise, we are concerned about the deterioration in relations.
İsrail konusunda biz de bozulan ilişkiler nedeniyle kaygılıyız.
And I served during the past for many years, too many years, Israel was represented in Ankara by the second secretary.
Bu gergin döneme rağmen İsrail'in Ankara Büyükelçisi'nin görevde kalması beni memnun etti. Türk Büyükelçisi'nin de Tel Aviv'e döneceğini umuyoruz.
I'm glad that
Her iki tarafında kullandığı söylemin sakinleşeceğini umuyoruz.
information is correct. The Israeli ambassador remains in Ankara, even through this stressful time.
İlişkilerde bir denge kurulmasını teşvik etmek benim en büyük görevlerimden biri olacak.
I certainly hope that the Turkish ambassador will return to Tel Aviv.
Bunun yanında Türkiye'de takdir ediyordur ki eğer Orta Doğu sorununda etkili bir oyuncu olmak istiyorsanız İsrail'le güçlü, normal ilişkilere sahip olmanız gerekir.
We hope that the rhetoric on both sides calm. A huge part of my task to try to encourage a return to a balance in that relationship.
Partizan olarak etkili olamazsınız. Türkler bunu anlıyor.
In that, I think Turkey recognizes if it wants to be an influential
Sorumluluklarımdan biri de bunu vurgulamak olacak.
Please tell us, how serious is the concern in Washington, both in Congress and the administration, on the deterioration of Turkish-Israel relations?
Lütfen bize Washington'daki endişenin ne kadar ciddi düzeyde olduğunu söyler misiniz? Türkiye-İsrail ilişkilerindeki zedelenmeyle ilgili ne kadar ciddi endişeleri var?
It's a very serious concern, and this goes for the way Turkey is being seen in Israel.
Bu gerçekten çok ciddi endişe yaratıyor.
And I had the chance to talk with Israelis the week before last when I was in Israel, and this is not a good situation.
Çünkü sadece Türkiye-İsrail ilişkilerinin asıl göründüğü Türkiye'den değil, ben İsrail'deki yetkililerle de görüştüm. İsrail yetkililer bunun iyi bir durum olmadığını söylüyorlar.
And it is also of concern of how the debates about Israel have been developing in Turkey.
Aynı zamanda başka bir endişe de yaratıyor tabii bu.
I think it is fair to say that there's a lot of unnecessary escalation.
İsrail'le ilgili tartışmaların Türkiye'de nasıl şekillendiği de endişe yaratıyor.
And there's one sticking point, independently of the necessity to clarify what has happened on the Mavi Marmara when 9 people were killed.
Aslında gereksiz bir tırmandırma oldu bu olay konusunda. Özellikle nelerin olduğunun, özellikle Mavi Marmara baskınında 9 kişinin öldüğü baskında neler olduğunun çok net bir şekilde açıklanması gerekiyor.
There's one sticking point which is very important. The Humanitarian Relief Organization, IHH, is not a good partner for the Turkish government or for the AK Party.
Ancak bir önemli nokta daha var. Özellikle İnsani Yardım Örgütü yani İHH'nın Türk hükümeti için iyi bir partner, iyi bir ortak olmadığı, AK Parti için de iyi bir ortak olmadığını söylemek lazım.
And there were reports that 5 or even 6 members of parliament for the AK Party were interested in actually joining the flotilla, in traveling aboard the Mavi Marmara, and supposedly they have been convinced by the foreign minister not to do so.
Özellikle AK Parti içerisindeki 6 milletvekilinin Mavi Marmara'ya bu ekibe katılmak istemesi, Dışişleri Bakanlığı tarafından ikna edilmiş olmaları, katılmamaları konusunda bilinen bir gerçek.
This is not a good strategy for the governing party, and it is not very good for Turkish interests because it is undermining Turkish security and political interests in the entire region.
Bu aslında hem iktidardaki parti için değil, iyi değil, hem de Türkiye'nin siyasi çıkarları açısından ve bütün bölge açısından hiç iyi bir gelişme değil aslında.
So it is absolutely clear that some symbolic and public steps are necessary because the confrontation between Israel and Turkey has been very public.
Yani burada hem sembolik hem de kamu alanında bir takım adımlar atılması gerekiyor. Çünkü Türkiye ile İsrail arasındaki bütün bu tartışma artık tamamen kamuya mal oldu.
Israel has now lifted the travel restrictions or the travel warnings for its citizens towards Turkey.
Özellikle İsrail'deki Türkiye'ye gidecek vatandaşlara yönelik uyarıların kaldırılmış olması sembolik ama önemli bir adım.
That's a small but important symbolic step. We are waiting now for the government in Ankara to make similar steps and help us understand that there's a long-term interest and an understanding that Israel is an indispensable ally and friend of Turkey.
Şu anda Ankara'nın da benzer adımlar atmasını bekliyoruz ve burada uzun vadeli çıkarların mutlaka anlaşılması gerekiyor ve İsrail'in vazgeçilmez bir müttefik olduğunu unutmaması gerekiyor Türkiye'nin.
Whenever there's a hearing on the Hill with respect to Turkey, the Armenian genocide resolution creeps into the discussion, as it did at Ricciardone's hearing.
Peki böyle bir konu olduğu zaman, yani Türkiye ne zaman konuysa Ermeni tasarısı her zaman bu konunun içerisinde yer alır.
Let's watch what he had to say.
Ricciardone neler söyledi bu konuda, onu da izleyelim.
On the question of the congressional resolution, obviously we stand behind the statements of President Obama and Secretary of State President Obama spoke very forcefully about the events of 1915 as one of the worst atrocities of the 20th century.
Kongredeki tasarılar konusunda Başkan Barack Obama ve Dışişleri Bakanı Hillary Clinton'ın açıklamalarının arkasındayız. Obama 1915 olayları konusunda çok güçlü ifadeler kullandı. 20. yüzyılın en kötü mezalimlerinden biri olduğunu söyledi. 1,5 milyon kişinin katledildiğini, ölüme gönderildiğini söyledi.
Cited the number of 1.5 million people massacred, used the word massacre, talked about marching to their deaths.
Bu konuda çok açık konuştu. Hedefimiz tabii ki Türkiye ile Ermenistan arasındaki ilişkilerin normalleştirilmesi için elimizden geleni yapmak.
He's been very forthright in speaking about it. Our aim, of course, is to do all possible to get a normalization of Armenian Turkish relations on the one hand, and a part of that clearly has to be.
Elbette iki halkın, iki ülkenin paylaştığı ortak tarihin dürüst ve adil bir şekilde kapsamlı olarak tanınması bu sürecin bir parçası.
Michael Werz, some of the members of Congress have distinct views on Turkey and the Armenian genocide resolution on no surprises.
Michael Werz, Kongredeki bazı üyelerin çok net görüşleri vardı Ermeni tasarısı konusunda.
But considering these 3 points, the no votes on Iran, anti-Israeli rhetoric in Turkey, and the lack of rapprochement in Turkey-Armenia relations, do you think all of this may impact the progress of an Armenian resolution on the House side?
Bu bir sürpriz değil, ancak bu üç noktayı değerleştirmek isterim. İran konusundaki hayır oyu, Türkiye'de İsrail karşıtı söylemin artması, yine Türkiye ve Ermenistan arasındaki yakınlaşma sürecinin duraklama noktasına gelmesi, acaba Ermeni tasarısının Temsilciler Meclisi gündeme alınması olasılığını artırır mı, etkisi olur mu?
It will have an impact, but I think it is important to take one step back.
Evet, mutlaka bir olasılık var, artırma olasılığı var, ancak bir adım geri atalım şimdi.
President Obama has been very clear this April when he did not use the term genocide, but acknowledged that there has been a tremendous loss of life on the Armenian side during the First World War.
Başkan Obama Nisan ayında çok net bir aslında mesaj verdi. Soykırım kelimesini kullanmadı, ancak Ermeni tarafında çok ciddi bir can kaybının olduğuna dikkat çekti.
And I think it is not about words. It is about something that has happened in history.
Bu sadece sözlerle ilgili, kelimelerle ilgili bir şey de değil ama bu tarihte olmuş bir şey, tarihle ilgili anıları canlandıran bir şey, aynı zamanda adaletle ilgili bir konu.
It's about historical memory, and it's also about justice. However, this is not a discussion that should be finalized in the US Congress or in the French National Assembly or in the German Bundestag.
Ancak bu konu Amerika Kongresi'nde sonlandırılması gereken ya da Alman meclisinde ya da Fransız meclisinde konuşulması gereken bir konu değil.
This is a debate that is to be had in Turkish society. And this is not only about Turkish-Armenian relations.
Bu gerçekten Türk toplumunu etkileyen bir konu.
I think Turkish society has made tremendous steps, not only to embrace its diversity, but to understand that being a diverse society with lots of minorities is actually a tremendous advantage in the 21st century.
Bu sadece Türk-Ermeni ilişkilerini de etkilemiyor aslında. Bana kalırsa Türk toplumu çok çok önemli adımlar attı ve bütün bunları aşabilmek için önemli bir yol kat etti. Ancak Türk toplumunun içerisindeki bütün bu çeşitlilik içerisinde 21.
And learning how to deal with these minority questions and having everybody given a possibility to Identify with being Turkish, but at the same time being able to have cultural traits that distinguish one person from another is very, very important.
yüzyıla doğru bu çeşitliliğin çok olumlu kullanıldığını görüyoruz. Fakat azınlıkla ilgili sorunların düşünülürken herkesin kendisini Türk olarak görmesi, Türk vatandaşı olarak görmesi ama aynı zamanda kültürel özelliklerini de bu çeşitliliğin içerisine katabilmesi gerekiyor. İşte bu çok önemli bir nokta.
I think for that reason, we need to be very careful in not imposing upon Turkey a debate that can only generate within Turkish society.
Bana kalırsa işte bu sebep için çok dikkatli olmamız gerekiyor. Türkiye'ye böyle bir tartışmayı empoze etmememiz gerekiyor.
It is relatively unimportant what the international congressional assemblies say.
Türk toplumuyla ilgili çok dikkatli olmamız gerekiyor. Uluslararası meclislerde neyin söylendiği önemli değil.
It is important that Turkey comes to terms with that chapter of its history, and I think it will have to for the benefit of Turkish society at large.
Önemli olan Türkiye'nin tarihinin bu bölümüyle yüzleşebilmesi, kendi kararlarını alabilmesi ve toplumun yararına olması bunun.
Michael Werz, thank you very much for your time.
Michael Werz, çok teşekkür ederiz bize vakit
Appreciate it.
Good to be here. Thank you so much.
ayırdığınız için. Ben çok teşekkür ederim.